Herkese merhaba, ben Ali Efe. Bugün size Minecraft'ta premium hesabı olmayanlar için e, Hunger Games'e girmeyi öğreteceğim. E, ilk önce Google'a girip Minecraft Türk yazıyoruz. Türk. E, burada Minecraft Türkiye çıkıyor. Bastığımız zaman e, böyle Nitrado falan, telefon numaraları falan çıkıyor. E, Nitrado oraları siz geçin, ilk sayfayı geçin. Burada server list yazıyor. Server liste bastığınız zaman böyle bir ana ekran gibisinden bir şey çıkıyor. Ee, burada bir yedi iki, bir altı iki ve bir yedi ikiler için düzenlenmiş e, serverlar var. Mesela sizin serverınız bir beş iki diyelim. bir beş ikiye basıyorsunuz. Çıkması gerekiyor şimdi. Evet. Ee, bir beş ikiden üç tane server varmış. Bunların e, buradan e, versiyonları seçenler var. Bunun gerisi olmuyor. Mesela deneyin. bir nokta beşe girelim. No server found. Yani yok. bir beş iki üç tane server var. E, bu serverın içi de bende var ama şimdi size e, bunu göstermeyeceğim. Ben sadece size yapımını göstereceğim. <clears throat> Aa, bir altı ikiye basmışım yanlışlıkla. bir beş iki. Evet, buradan Splash Online'a mesela. Burada Splash Online, Black Box ve e, bir tane bu bir tane daha server var. Biz Splash Online'a giriyoruz. Bastım. Burada I P adres diyor. Bu adres sizin sizin her şeyiniz yani. Bu olmazsa olmaz. yüz yirmi sekiz tane oyuncu oyuncu girebiliyormuş bu server'a. Şu an bu serverda on tane oyuncu varmış. I P adresini buradan kopyalıyorsunuz. Kopyala. Tabii ben göstermeyeceğim. Bende var zaten. Oyun hata verebilir iki tanesini de koyarsanız. Kopyalıyorsunuz bunu. Sonra Minecraft'ınıza girip e, çoklu oyunculuğa girip doğrudan bağlan veya e, sunucu ekleye basıp C T R L V yapıp e, yapıştırıyorsunuz ve oyuna bağlan dediğinizde oyununuz açılıyor. Aa, Jerry's Mod. Aa, çekiliş varmış. Neyse. Ee, evet, e, Minecraft Türk'ün girdiğimizde çekilişler ve işte çekilişlere falan da girebiliyorsunuz. V I P olabiliyorsunuz. Ee, crafting, indirim üç falan. Böyle şeyler var burada. Ee, bu, bu bir şey videosu oldu. Bilgilendirme videosu oldu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.